İthalat işlemleriniz sırasında ödemeniz gereken gümrük vergileri hesaplanırken 3 temel faktör esas alınır. Eşyanın gümrük kıymeti, eşyanın tarife sınıflandırması, eşyanın menşe ülkesi. Günümüzde ithalattan alınan gümrük vergileri çoğunlukla eşyanın fiyatı veya değeri üzerinden hesaplanmaktadır. Fiyat veya değer üzerinden alınan gümrük vergilerinde verginin matrahını eşyanın gümrük kıymeti oluşturur. Gümrük kıymeti, bir eşyanın iki ülke arasında ticarete konu edilmesi halinde ortaya çıkar. Bu eşya için alıcı ve satıcı arasında anlaşma sağlandığında bir satış sözleşmesi imzalanır. Bu sözleşmede belirli bir miktardaki eşyanın belirli bir fiyattan satışıyla ilgili koşullar yer alır. Eşyanın alıcıya nerede ve nasıl teslim edileceği, eşya bedelinin satıcıya ne zaman ve nasıl ödeneceği, nakliye ve sigorta giderlerinden hangilerini kimin karşılayacağı sözleşmede belirtilir. Bu sözleşmeye göre satıcının temel yükümlülüğü bu eşyayı alıcıya teslim etmek, alıcının temel yükümlülüğü ise bu eşyanın bedelini satıcıya ödemektir. Alıcı ve satıcı arasında yapılan anlaşmaya bağlı olarak ortaya çıkan satış bedeli, eşyanın alıcının ülkesine ithal edilmesi sırasında gümrük idaresine beyan edeceği gümrük kıymetinin temel bileşenidir. Satış bedeli belirlenirken alıcının satıcıya yapması gereken ödemeler dikkate alınır. Günümüzde eşyanın gümrük kıymetinin belirlenmesi konusunda dünyada en yaygın olarak kabul görmüş ve uygulanmakta olan anlaşma, Dünya Ticaret Örgütü'nün kıymet anlaşmasıdır. Türkiye, DTÖ kıymet anlaşmasını kabul etmiş ve gümrük kıymetiyle ilgili düzenlemelerini bu anlaşmaya uygun olarak yapmış bulunmaktadır. İthal edeceğiniz eşya için ödemeniz gereken gümrük vergisi hesaplanırken, eşyanın gümrük kıymetinin yanı sıra tarife sınıflandırmasındaki yeri de dikkate alınır. Tarife sınıflandırması, Türk Gümrük Tarife Cetveli'ne göre yapılır. Eşyaya uygulanacak gümrük vergisi oranı ise ithalat rejimi kararının ekinde yer alan listelerde belirtilir. Gümrük vergisi oranları, ticaret yapılan ülkeye veya eşyanın menşe ülkesine göre farklılık gösterir. İthalattan alınan temel vergi gümrük vergisidir. Bununla birlikte ithal edilecek olan eşyaya göre değişen şekilde farklı kanunlarla farklı kurumlar tarafından belirlenmiş olan farklı vergilerin, fonların ve mali yükümlülüklerin de ithalat işlemleri yapılırken ödenmesi gereklidir. Gümrük idarelerinde yapılan vergilendirme işlemleriyle ilgili daha detaylı bilgileri gümrükrehberi.gov.tr internet sitesinde bulabilirsiniz. Sorularınız için Ticaret Bakanlığı 444 84 82 numaralı çağrı merkezine ulaşabilirsiniz.